Federasyon Başkanım, Yozgatlı Vakıflar Başkanımız, Pirimiz Duran Turan Düz, değerli misafirler, kıymetli Benli köylüleri, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bizim yine Yozgat Hasbek'ten bir şairimizin şiirini seslendireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Ne farkımız var? Toprak değil midir zaten özümüz? Topraktan halk olduk cemi cümlemiz. Beyaz, sarı, siyah olsa rengimiz, insanın insandan ne farkı vardır? Bir damlacık sudan yarattı bizi, akıl, ruh, bedenle donattı bizi. Eşrefi mahlukata kattı bizi, insanın insandan ne farkı vardır? Uyan Ademoğlu, uyuma uyan, hakikat ortada, bak ayan beyan. Dünyaya gelmişiz hepimiz üryan, insanın insandan ne farkı vardır? Farklı belki boyun, posun, elin, yüzün, farklı belki ağzın, burnun, kaşın, gözün. Aynıdır hamurun, aynıdır özün, insanın insandan ne farkı vardır? Bırak gel kini, nefreti bırak, ister usta ol, istersen çırak. Basacak bağrına bu kara toprak, insanın insandan ne farkı vardır? Hal böyleyken mağrurlanmak ne diye, kibirlenmek, gururlanmak ne diye, niye düşünmezsin ölümü niye, insanın insandan ne farkı vardır? Zengin olsan, fakir olsan ne yazar? Herkesin mezarın bir mezarcı kazar. Yatağın 2 metre bir mezar, insanın insandan ne farkı vardır? Yusuf'um, kimseyi farklı göremem, kimseye farklı bir değer veremem, kimsenin önünde boyun eğemem, insanın insandan ne farkı vardır? İnsanın insandan ne farkı vardır? Saygılarımla Allah'a emanet olun.